Götünde çıban çıktı oturmaktan onun amına. Aha.
Aha, oo, yes.
<laughs> Ne oldu lan? Roh mu çıktı amına koyayım?
Ne oluyor lan?
Top çıktı top.
Dragon top çıktı.
Oğlum atacak dedim mi atacak lan?
Şimdi, tamam ya, daha kaçta attı sabaha kadar.
Bir, bir tane daha var ya.
Bırakma bırakma, bot da var, bırakma.
Dersin biz top aldık da. on sekiz tane ders aldık.
Oha amına koyayım, ne oldu lan? Slot bozuldu lan amına koyayım.
Vote hacı eyvallah. Beyler krallığa son kaç dakika? Son yirmi kırk dakika. Ekran gitti lan. Beyler bir osuruk mu geldi sanki? <laughs> Sik. İfşalandık. Lan Hakan sesi kapatıp giderken ekranı kapattım. Osurdum amına.
Bam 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 bam. Baba.
Temiz.
Ne temiz lan?
Beni bu drakiye sokan kimdi? Ha, ben buna tutuldum. Ter, ter içinde kaldım bak. Oh.
Ben, ben Arda'ya tutuldum şimdi geleceğim. Of hala of diye hala doğmadı bak geliyor.
Siktiğimin odası ne zaman bitiyor? Yatırın. Amanıza koyayım yatırın. Bıraktım ellerimi kaldırdım sikin. Heh. Oh. <laughs> Bitmek bilmeyecek yoksa.
Krallık on birde beyler. Yayın yeni açtık bu arada. Bilginiz olsun. Şu savaşı bir kazanalım. O toğuna var ya bir koyacağım yüz kişi ölecek. Torment geldi. Hiç problem değil. Gelin lan buraya, sıra bende. Şu bir. Az siktir, çok saçma bir hareketti Murat. Bekleyin geliyor. <laughs> Nasıl zıpladı baba?
Hacı veriyoruz oyları. Nereye K S C video atalım?
Total votes receiving and only be. Yes. Yes.
Yes biyali yallah yallah.
Helal be.
Yüzde kırk sekizle bu kadar bu kadar.
Gene koydu çocuğu.
<laughs> Oo.
Ne dedim kardeş?
Murat, Murat yüzde kırk sekiz de aldı, çok iyi aldı diyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben
Gerçekten.
Arkadaşlar.
Yok ya, söyleyecek söz yok yani zaten sonra.
Hepinizi Çok...
Ki bu kadar aday adayın içerisinde yüzde kırk sekiz oy bilmiyorum yani.
Biletler iptal, konser konser yok.
Bu da ittifak klanlarına kapak olsun.
Servet nerede, keşimi versin Servet.
İttifak klanı hariç. Ha?
Evet. Saat şu anda sabahın beşi ve half troll slotunda gayet tertemiz, kuskunu böyle poskunu kurmuş takılan bir arkadaş var. Biz de yayını artık sonlandırmak üzereyken arkadaşa P M de attık. Herhangi bir tepki gelmedi. Acaba P C başında mı, elle mi kesiyor, ne yapıyor, ne ediyor bir algılamaya çalıştık tabi ama görülüyor ki zaten çarın hareketlerinden de belli yani. Genel itibariyle elle böyle bir kesme yapma ihtimali yok çünkü bariz açık ve net kosper arkadaş. Umarım bu arkadaş banlanır bakalım.
Elindekinden iki tane yapak mı? Nasıl yapacağız? İnşallah biliyordur da beyler, şu iki tane yapmayı biliyorsa adamı çok fena heyecanlandıracağım. Hatta bak şuna yapalım mı? Şunu, bak elim iki tane yapalım mı şu itemi? Dur size göstereyim. Eğer tabi şey yapmadılarsa. İsmi neydi ya? Fixlemedilerse. Bak şunu iki tane yapalım dur. Nerede o? Kime verelim bunu? Dur bir. Bomb gel buraya bomb. Bir deneyeceğim. Eskiden oluyordu. Bakayım düpe olacak mı? Kabul et. Bomb kabul et. Kabul et, hemen iki tane yapalım bunu. Kabul et. Trade'i kabul et sen. Trade'i kabul et sen. Oldu mu lan? Olmadı herhalde. Dur. Ver geri. Geri ver. Dur deneyeceğim.
Abi
Arif sen mi geldin?
He bebeğim, ben geldim.
Oo Arif.
Yes.
Şardı iki tane yapalım mı Arif?
Şardı üçleyelim, sonra yirmi bire yürüyelim.
Arif şardı on dokuz yapacağız bugün. Şimdi düpe yapıyorum Arif.
<laughs>
Ananı bacını düpeledim itemi. Aa, item iki tane oldu.
Ya bırak. Ne, ne yapıyorsun, yayında mısın?
Vallahi itemi iki tane yaptım amına koyayım.
Tekrar yapıyorum bak.
Sen oyunda mısın?
Tekrar yapıyorum bak. Dur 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 dur. Dur. Bak bak iki bana gelmedi lan. Nasıl gelmedi oğlum? Az önce geldi ya.
Abi telefonun bir ucundayım. Allah aşkına ne yapabilirim ben ya? Şurada bir su içeyim bari.
Bak şimdi. Arif izle yayını.
Bak üstüne su içiyorum.
Kabul et. Bak iki tane yapıyorum itemi.
Dur, dur bekle bekle. Dur bir dakika bir dakika açayım da bari bakayım şu çırpınışını görmek istiyorum.
Chat izleyin şimdi. Oğlum bana bozdu adam işi. Bu trade attı bana orada. Ver geri. Dur. Ver geri. Şimdi iki tane yapacağım. Dur. Ver Voya'yı. Bekle. Şimdi iki tane yapacağız.
Mehmet yazmış ki önden atlayıp on beş rep şart verelim mi diyor.
Bak.
Ulan sen o şartı <laughs> vereceksin canın gider be.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kabul etsene trade'i oğlum. Bu niye kabul etmiyor? Kabul et.
Hakan nerede?
Kabul et trade'i. Fixlememişler mi oğlum bunu ya gerçekten? Has siktir, fixlememişler. Bak şimdi adam bana Voya gösterecek. Bak oldu bak. Bak adam bana bunu gösterecek. İzleyin. Gördünüz mü? <laughs> Ananı sikeyim. Lan bunu fixlememişler mi hala? Bak itemi düpeledim. Ama şöyle bir durum var. Ben relok attığımda benim üstümdeki siliniyor amına koyayım. Eskiden hayır, relok attığında siliniyor.
Relog değil ya, şey yapsana bir. Ee, inverter'ını, yok inverter'ını sıfırla bir.
Dur bir sıfırlayayım. Öyle öyle buga girer. Gitmez.
Girmez girmez girmez. Sen rahat ol.
Gitti bak, gitti, düzelt.
Gördün mü?
Ama düzeltmemişler hala bunu.
Bir de kalk mutfaktan su iç, tamam.
Şardı düpeleyeyim mi Arif?
<laughs> Şardı yaparken çöpe atarmışız.
He, şardı düpeleyeyim mi? Şardı iki tane yapalım mı Arif? Gidip amile koyup basmayı deneyelim sonra. <laughs>
P V P server'da da öyle sanki. Berkan abi geçtin mi?
Evet, seni bekliyorum.
Şu an ön taraftayım.
Gel.
Reklam gibi bir açılış.